Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kabaklar 2 kulübüne gelin. Bunu unutmayın. Emo gelmiş kral. Birlikte konuşalım. Sohbeti kapattım. Ben ne yazmışım ya. Arkadaşlar böyle hesabım 751 kupayız. Kutu açtım. Bunu böyle. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar savaş topu oynayacağız. Carl'la. Carl. Gabli Carl. Oha oha oha. El Primo gitti mi? Gitti. Şunu alayım. Tamam. Ben geldim lan. Arkadaşlar arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Hayır arkadaşlar öldük. Yani bu ne demek oluyor? What's that? Arkadaşlar. Hoy yanlışlıkla top onlar attı. Hayır ya. Oha ya. Adamın ya ağır bir ergen tanımazmış. Adam ölmedi de. Ne oldu bana? Bug'da kaldım ben daha demin ya. Ve arkadaşlar bu da size şekil olsun. Olmadı hiçbir şey ya. Ne kadar bir şey bu ya. Oy, Allah Allah. Ya ayının 72 canı kalıyor ve beni ayı öldürüyor. Oğlum bir gol atamadınız he. Adamlar bizi yenecek he, yenecek. Vallahi yenecek, billahi yenecek, vallahi yenecek. <gasps> Hayır ya. Vallahi atacak diye çok korktum ya. O zaman dal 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 ya. Sör geri zekalı abi. Bu Sör geri zekalı. Aa, ultimi açamadım ben ya. Çok kötü, çok kötü. At şunu, aç da bu ya. Bu Sör geri zekalı yanımdaki Dark Nermi. Arkadaşlar dalıyoruz, dalıyoruz, dalıyoruz. Dalıyoruz abi, dalıyoruz. Ya oha abi ya. Nasıl ölmedi bu ya? Oh. Biz kazandık. O zaman buna daha gidiyoruz.
Yükselebildi ta. Hop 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 abi abi gel abi gel. Allah ben öleceğim ya. Hayır ölmek yok şampiyon. Olamaz ya. Böyle bir şey yolla bas kardeş bas bas. Şunu alayım ben. Şöyle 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 şöyle. Vay be kaçıyorum be kardeşim. El Primo'sun oğlum sen, El Primo. Oo, gol attık. Benim karakter çıldırdı ya. Yok artık. Bul hadi. Oho bu çok uzaklara gitti. Alır topu. Aa, yok başkası aldı. Arkadaşlar alıyor. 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 Allah bismillah. Ben gizlice aldım topu, gidiyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Aa, Barley çıktı ortama, Barley çıktı meydana. Hadi bakayım. Bir 8 kupa daha buradan geldi arkadaşlar. Acaba daha tekrar oynayabilir? Yok oynayacağım. 16 kupa buradan geliyor. 767 olduk. Bakalım. Oo. Neyse. Arkadaşlar 1000'e geldik mi? Daha 2000'e geleceğiz. Sonra 3000, 4000 tik geliyor. Ondan sonra böyle böyle biraz gideceğiz. 5000. 150 yaptım mı böyle böyle geleceğiz. 6000. Onu 7000'e geleceğiz. Böyle 8000, 9000, 10.000'e geldim mi daha aramızdaki farka bak. Magazin girdik. 169 taşa bu var. Arkadaşlar parama baksanıza. 1739. 40 da sayabiliriz. 1740. Oo, oo geliyor geliyor geliyor. Hop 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 hop. Açılmıyor. Hayır. O zaman hop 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 hop. Yine açılmıyor. O zaman arkadaşlar sürpriz bir karakter seçeceğim. Videoyu durduruyorum ve geliyor sürpriz karakter. Merak ediyor musunuz arkadaşlar karakteri ve El Primo. Benimki sinirli. Tek hesaplaşmada görevim varmış. Ben de teke girdim.
Allah da tek hesaplaşmayın benim için sıkıntı hem başkaları için sıkıntı. Mesela öldüm. Takım arkadaşın olursa ölünce tekrar doğma şansım var. Mesela 2 kupa gitti. 765 kupaya düştüm. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gene tekiz. Şurada kutuyu alacağım ben. Ortaya giderlerse düşünsenize bir de 8. 9. 10. oluyormuşum. İşim biter. 8 kupa aynı anda kaybederim. 8 alıyorum, 8 kaybediyorum. Hop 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 ta ta ta. Allah öleceğiz. 332 canımız var. Gel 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 ele gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Hayır öldüm ya, aynı anda öldük ya. Abi böyle bir şey var mı ya? Bir kupa mı? Allah kahretsin. Diyorum, başka bir şey demiyorum ve tekrar giriyorum. Arkadaşlar ya. Adamla aynı anda öldük. Adamın 64 vardı. Benim 1002 vardı. Adama vuruyorum, adam bana vuruyor. Canımı 64'e düşürdü. Adama vurdum, adam da bana vurdu. Son anda ikimiz de öldük ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bugün niye bu kadar bayağıdır video atmadım? Attım da bugün. Bu ilk videom. Kaç saattir atmadım lan video beni. Mafya mısın kardeşim sen? Başımıza mafya mı oldun lan? Allah vallahi gelmedim ha. Gel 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 gel. Gel hele gel gel. <laughs> Yok ya ben buna yüz oldum, ben bu Surge'ye uyuz oldum, bunu öldüreceğim ben. Yok öldüremeyiz. Canım azaldı. İkiniz de gelin oğlum, ben ikinizi de alırım şimdi. Canınız az ve ben içecek almak istiyorum. Bakmıyorum ben şu an. Siz göreceğiniz zaman ben bakmıyorum, ne oldu? Abi bir kupa. Aa ne kadar güzel, Allah kahretsin. Arkadaşlar biz böyle 1 1 1 1 1 1 diye gidecek miyiz ya?
Gene bir kupa alırsam artık ne diyeyim ben ya? Paça paç. Paça paç. Paça paç. Paça paç. <laughs> Sıra bunları almakta. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Şarjım 55. Oha Nita'ya bak. Adam üçlük ve ben de üçlüyüm aslında. Ayda gittin. Adam dörtlük oldu ama benim için hiç sıkıntı değil. Dokuzluk. Arkadaşlar ortadaki şeyi alıp şu onluk şeyi öldürmek istiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yok artık ya. Yok artık. Kaç kupa aldık? Ben bakmıyorum. 6. Hiç sevinmedim. Gene sevinmedim ben. Ama gene bir kere daha oynuyoruz arkadaşlar. Acaba tek hesaplaşmayı ne kadar oynayabiliyorum? Çok merak ediyorum. Evet. Gene ben, gene herkes. O zaman şöyle. Of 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 of. Arkadaşlar o zaman ben bu adamı almak istiyorum. Alamıyorum. Çünkü ezik bir ben. %100 kupa kaybedeceğim bak. 3 kupam gitti. Hiç mutlu değilim ben. 3 kupam gitti çünkü. Var ya ben şimdi daha 16 kupaya bile gelememişimdir ha. Yani 16 kupa bile alamamışımdır. Herhalde Rüz beni izliyor. Görüyor musunuz? Yukarıda bir tane göz var. O %100 Rüz arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Arkadaşlar görürüz çıkınca. Bence %100 Rüz o. Görürüz arkadaşlar çıkınca. Ne diyorsunuz? O Rüz müdür? O Rüz müdür? Ha oha. Abi iki kupa ben çıkıyorum. Kaç kupa kazanacağım? Aa bakın arkadaşlar Rüzmüş. Şuraya Rüz'de konuşak bari arkadaşlar. Rüz videodayım. Videodayım. Ara beni. Beni. Yazdım. Rüz videodayım.
Ne diyor? Neden? Şöyle yapalım. Neden yazdım acaba, niye? Arkadaşlar niye acaba? Niye acaba? Leon. Ben bu Leon'u kulüpten atsam mı? Atayım mı? Atamıyorum. Çünkü başkan yardımcısı değilim. Niyesi videoyu kapat. Olmaz. Olmaz yazdım. El olemedi. Bana ne kardeşim, olmaz.
El Primo is here.
Bebe. Arkadaşlar no BB yazdım. Yani no, hayır, bay bay. Videoyu niye durduruyormuşum ki? Allah donduk. Yo o kadar aşağı gitme kardeşim. Görmüyor musun arkadaşlar? Baksanıza ne kadar aşağı gitmiş şey. Yıldız yıldız 2 yüklü. Bir arkadaş değildi. Daldık ele değişti. Bu bütün işleri bitirmedik. Allah ölüyoruz biz. Dörtüm. Hayır ya, gene kaybetmek <laughs> istemiyorum yeniden artık ya. Hadi bakayım. İrem zaka da zaka ve lakamıyorsa be. 7 yük oldum arkadaşlar. Bismillah. Nerede arkadaşlar bu adamlar ya? Gözükmüyorlar da. Ha şurada biri var. Arkadaşlar bu oyun da bitsin ve videomuzun sonuna gelelim artık. Çok uzun oldu ya. Lan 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 lan, selamun aleyküm abi. Bana iki çay. Arkadaşlar biz öleceğiz herhalde, kazanamayacağız. Dur ya, şurada bir Alpinima var, üçlük. Donmuştu ya. Arkadaşlar donmuştu herif ya. Hop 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 abi. Hop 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 abi hop hop hop. Ya kaçtı ya. Oha 85. 8 kupa verdi ama. Ya. Yeter res. Neyse arkadaşlar, biz de videomuzun sonuna gelelim bence yavaş yavaş. Hadi bay bay.